Merhabalar, bugün Akşama Ne Pişirsem ekibi olarak sizlerle kabak dolma, kabak köftesi tarifi paylaşıyoruz. Bunun için öncelikle iki kabak, bir adet patates, bir yumurta, taze nane, taze maydanoz, yaklaşık beş yemek kaşığı kadar un, bir adet soğan ve tuz, karabiber, kırmızı biber gibi baharatlara ihtiyacımız olacak. Ee, soyup yıkadığımız kabaklarımızı ve e, patatesimizi öncelikle derin bir kaba rendeliyoruz. Bunları rendenin en büyük kısmıyla rendeleyebilirsiniz. Kabaklarımızdan sonra patateslerimizi de rendeliyoruz. Patateslerimizi de rendeledikten sonra en son soğanlarımızı rendeliyoruz ki gözümüzü mümkün olduğunca az yakalım. Rendeleme işlemimiz bittikten sonra taze nanelerimizi ve taze maydanozlarımızı mümkün olduğunca güzel yıkıyoruz ve e, temizliyoruz. Ardından bunları küçük küçük parçalara, küçük küçük doğruyoruz. E, mümkün olduğunca küçük doğramanızda fayda var çünkü kızartırken bunlar yanıyorlar. Ben de çok profesyonel bir şekilde yapamadım ama elimden geldiğince küçük doğramaya çalıştım. Evet, maydanozlarımızı doğradıktan sonra taze nanelerimizi de doğruyoruz. Açıkçası ben saplarını ayıklamaya ihtiyaç duymadım. Onları da ince ince doğramaya çalıştım ama sizi hani bazı kişileri rahatsız edebilir. Öyle olursa tek tek yapraklarını ayıklar, onları doğrayabilirsiniz. Nane ve maydanozlarımızı da doğradıktan sonra bunları da rendelediğimiz kabak, patates ve soğan karışımımızın içine koyuyoruz. Artık şimdi köftemizi hazırlamaya başlıyoruz. Bir adet yumurta kırıyoruz. Bu köfteyi bir arada tutması için hem de lezzet vermesi için. Ardından e, unumuzu ekliyoruz e, ve baharatlarımızı ekliyoruz. Bu e, kapta gördüğünüz iki yemek kaşığı kadar un var ama sonrasında benim ellerim kirliydi, videoya çekemedim. Yaklaşık üç yemek kaşığı kadar daha un ekledim ben. Yani beş yemek kaşığına yakın bir un gerekiyor. Ve e, köftemizi yoğurduktan sonra yaklaşık böyle e, kıyma köftesi gibi bir harç elde edeceğiz. Sonra ben genelde kızartma için porselen kapları, porselen e, tavaları kullanıyorum. Siz de onları kullanmanızı tavsiye ederim. Yağımız iyice kızdıktan sonra bir kaşık yardımıyla karışımımızdan alıp koyuyoruz. Ve iyice kızarmasını bekliyoruz. Bu noktada çevirmek için acele etmeyin çünkü parçalanıp dağılıyorlar.
O yüzden iyice kızarmalarını bekleyin ve ondan sonra köftelerinizi çevirebilirsiniz. Köfteleriniz kızardıktan sonra ya bir tabağa peçete koyup üzerine yağlarını çekmesini sağlarsanız daha lezzetli olacaklardır. Afiyet olsun.